Kadınla Çiftleşme. 12 bin yıllık kaz heykelciği bulundu. İsrail'de Celile Denizi'nin doğusunda bulunan Nahal Ein Gev adlı yerleşimde yaklaşık 12 bin yıllık şaşırtıcı bir figür ortaya çıkarıldı. Arkeologların dikkatini çeken bu küçük kil heykelcik, çıplak bir kadınla canlı bir kazı sıra dışı bir yakınlık içinde betimliyor. Kırmızı aşı boyasıyla renklendirilmiş, özenle pişirilmiş ve genç bir zanaatkarın parmak izini hala taşıyan bu obje, Natufian kültürünün bilinmeyen mitlerine ışık tutuyor. Natufianlar, 15.000 ile 11.500 yıl önce göçebelikten yerleşikliğe geçen topluluklardan biriydi. Kazların tüylerinden kemiklerine kadar birçok amaçla kullanıldığı bilinse de bu kuşun mitolojik bir rol taşıdığı ilk kez bu buluntuyla ortaya çıkıyor. Kadını kanatlarıyla saran canlı kaz tasviri, bilim insanlarına göre insan ve hayvan arasındaki sınırların ruhsal olarak çözündüğü animistik bir dünyaya işaret ediyor. Heykelciğin bir çocuk mezarının yanında bulunmasıysa başka bir soruyu gündeme getiriyor. Bu sıra dışı obje ritüel bir sembol müydü yoksa çok daha eski bir mitin unutulmuş parçası mıydı? 12 bin yıl önce insanların hayal gücünü şekillendiren bu gizemli figür, bugünün dünyasında hala aynı soruyu uyandırıyor. Gerçek anlamı neydi? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.